Baba, ben buna diyorum ki sadece adalet olmaz. Biraz da siyaset olmalı. Bu yok diyor.
Yanlış söylüyorsun evladım. Adalette siyaset olur mu? Biraz adalet, biraz merhamet desen neyse.
Herkese mi merhamet Ömer baba?
Sen adaletin ne olduğunu biliyor musun kızım?
Bize öğrettikleri haklıyla haksızı ayırt etmek.
Eksik öğretmişler. Haklıya hakkını teslim etmek de var.
On sene sonra teslim ederler baba. Aceleleri mi var?
Ömer baba, şimdi adaşından dem vurursun Hazreti Ömer adaleti diye.
Hazreti Ömer kadar öfkeli, katı, astığı astık, kestiği kestik, lafını sözünü esirgemeyen hiç kimse yokmuş. Hatta Peygamber Efendimizin canına kastetmek için yola çıktığında imana gelmiş. Ama Efendimizin öğrettikleriyle merhametli, adalet için kılı kırk yaran, insanların dertleriyle bizzat alakadar olan ve ta Dicle'nin kenarında bir kurt kuzuyu yese, Allah onun hesabını Ömer'den sorar diyen bir insan haline gelmiş.
Nasıl gelmiş?
Adaletli olmak için iyi bir insan olmak gerekir. Ahlaklı bir insan olmak gerekir. İnsanları ayırmadan sevmek gerekir. İnsanlara hizmet ettiğini bilmek gerekir.
Ersoy karşına gelse, sen de adalet makamı olsan, neye hüküm verirdin?
Evladım, beyimin adı yine de Ömer. Hazreti Ömer adaletli olmuş ama kılıcını da elinden bırakmamış.